Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ali Durak. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Zula bölümüne karşınızdayım arkadaşlar. Bugün herkes tek pompalı diye bir odaya girdim. Hala oda kurma falan nasıl bilmiyorum bunda. O yüzden sadece odalara girerek, yani direkt zaten kurulmuş odalara girerek oynamaya çalışıyorum. Birazcık öğrendikten sonra da diğer şeyleri yapacağım. İnternet kafe sanırım burası. İnternet kafede sadece pompalı oynayacağız herhalde. Aynen. Ve başka hiçbir şey yok. Pompalı ve bıçak. Hadi bakalım. Şu an kaçacak bir şey yok ki. Bir tek ben varım. Herkes tek. Pardon. Sorry. Bak oradan kaçıyor. Şuradan geçeceğim ben. Bak yakalayacağım onu. Nerede o? Oğlum tam da onu arıyordum ben ya. Nereye kayboldu? Nerede bu? Oğlum bak herif gördüm. Oğlum bize sıktık. Ağzı yüzünü kırarım ha. Oğlum niye sadece bunu verdi? Pompan nerede? Oğlum sadece bıçak aldık ya. Allah cezanı vermesin, dur. Oğlum şu an 3 kişiyiz ya, dur. Yani onu sen öldürmem mümkün değildi. Denedim sadece. Onu aldık abi. Oğlum bu herif bak pos pos pusuyor. Adamı uyuz oldum ben şu an.
İki kişi.
Lan bıçak yedim. Allah cezanı vermesin senin. Pompalı çok geç şey yapıyor ya, mermi değiştiriyor. Dur. Uyuz oldum. Şu an harbiden uyuz oldum. Dur. Abi herkes birbirini kovalıyor ya bak. İlk defa oynuyorum ben bu bölümü. Bir de pompalı da ilk defa oynuyorum diyebiliriz. Ulan şu adama fena şu an uyuz olmuş durumdayım. Oğlum ben kimseyi öldüremiyorum. Başlayacağım ya, belki tek atmıyor mu? Oha, pompalı, benim pompalım bu kadar kötü demek ki. Pompalı harbiden.
Oğlum hiçbirini ben vurmamışım lan. Hiçbirini ben vurmamışım. Aa bir dakika. Seçenekler. Oynanış. Şu hassasiyeti belki daha full abi, yoksa bu iş olmayacak. Dur. Abi benim pompalım gerçekten çok kötü şu an. Hiçbir şekilde öldürmüyor ya. Bak sıkıyorum o kadar. Tek atmıyor benimki. Güçsüz yani. Oğlum. Uyuz oldum. Aha. Ya ananı avradını. Abi bir ton kişi var etrafımda ya. Sıçacağım ama. Nereye kaçıyorsun?
İki kişi.
Ha? Canım azaltıp azaltıp kaçmayı biliyorsunuz ha. Şerefsizlere bak.
Lider katili.
Bu daha iyi mi? Kullanamadan herif zaten arkadan indirdi. Lan ben de sıkıyorum. Aa başlayacağım ha. Arkamda kaçamadım. Allah cezanı vermesin oğlum ya. Çok zor lan bu. E ulan hangi birine sıkayım ben, hangi birinden kaçayım? Gözünü seveyim ya. Dur abi dur. Bunlarınki direkt çok hızlı mermi değişiyor herhalde. Dur abi dur. Dur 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 dur. Oğlum. Herkes de çok kötü ya. Baksana. Herifler beni darma duman etti. Ha orada bak dur. Bak adamı gördüm tamam mı? Bak adamı gördüm. Heh öldürdüm tamam. Herifteki pompalı nasıl bir pompalıysa tek atıyor.
Lider katil.
Oğlum. Allah cezanı vermesin ya dur. Ya bak ben canı azaltıyorum gelip vuruyorlar. Oğlum bak adamı hasta etmeyin birader. Oğlum. Vuran vuran ha. Dur.
Abi hangi birini vuracaksın gözünü sevdiğim. Abi ilk defa oynuyorum. Bir kere bölüm güzel değil abi. Şuna bak. Bak ben de sıkıyorum, o da sıkıyor. Ben bir de kafa tarafına sıkıyorum. Hiçbir boku yaramıyor. Demek ki onların şeyi pompalısı daha güçlü. Bak sıktım, arkadaki öldürdü. Abi dur. Oğlum. Lan. Onu ben öldürmüştüm. Cezanı vermesin ya.
Tam kafadan. Kelle avcısı.
Şunları bir vuralım, bunların canları bayağı azdı.
3 kişi.
Oha. Onu kovalarken öldüremedik. Anasını satayım ya. Abi kaçma mümkün değil ya. Dur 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 dur. Şuradan ben bir gideyim. Bak arkamda.
Lider katili.
Bak bak bak. Onu da vurayım. Onu da vurdum.
3 kişi.
Hadi be, onu vuramadım bak. Onu vuramadık. İyi, 3 şişe aldık ya, güzel. O uzaktan. Oha abi, arkanı kollayacağım bir yer de yok. Hani bir yere pusayım falan. M4 falan olsa bir şeyler yaparsın da. Pompayla o da mümkün değil. Gücen bırak diyor namussuz. Oy. Bak pusmuş oraya. Onu biri gönder. Onu indirirler. Dur. Dur dur dur. Allah cezanı vermesin. Ben de öküz gibi gidiyorum arkasından herifin. Lan herif arkada geri zekalı, onu bir öldürün ya. Lan oğlum Allah cezanı vermesin ya. Dur. Dur. Aha burada şerefsiz.
Katil avcısı.
Anasını satayım ya, dur. Abi dur. Çevirmemiz lazım. Bir şekilde biraz daha vuralım ya.
Lider katili. 2 kişi. 3 kişi.
Bak 3'ten sonrasını alamıyorum. 4 olmuyor yani. En fazla 3.
Tam kafadan.
Oy. Abi korkuyorum ya, dur. Dur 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 dur.
O beni gördü. Tamam, görmemiş. Dur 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 dur. Aha orada.
İki kişi.
Oğlum arkadan geldi lan. Herife bak, dur. Abi dur.
İki kişi.
Arkamda arkamda.
Üç kişi.
Vurduk lan. Helal. 3 oldu. 4 olur mu? Ananı avradım. Nereden gördün lan beni? Oha anasını satayım ya, dur. Çık.
Tam kafadan.
Bak ben onu aldım, o beni oradan aldı. Abi son 5 dakika, birkaç kişi daha vuralım.
Maçı kaybettin.
Allah cezanı vermesin ya. Evet arkadaşlar, umarım videonun keyif almışsınızdır. İlk defa oynadım. Yani ilk defa tek tek pompalı kastık. Nasıl oldu artık bilmiyorum ama bir şekilde oynamaya çalıştım. 30 öldürme, 42 ölme olmuş. Bunu vermiş 60 dakika nişancı falan diyor ama sonraki level falan filan falan filan. Tamam. Evet arkadaşlar, dediğim gibi daha fazla uğraşırsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.